Efendim, Doğru Adam Erdem olarak hepinize mutlu akşamlar dileklerimi sunuyorum. Yalova'nın Çınarcık ilçesinde yine sahilde sizlere bir önce dinletmiştik Çilek hanımefendi. Doğru Adam Erdem keşfi olarak kendisini söylüyorum. Çünkü sesini beğendiğim için dedik ki size bir video çekmemiz lazım ve kendisini ilk şarkıyla bir videoda buluşturdum ve güzel ilgi alaka oldu. Şimdi bunun ikincisiyle devam ediyoruz. Şimdi yine karşınızda ben konuşurken doya doya görüyorsunuz Çilek Hanım'ı. Çilek Hanım nasılsın Çilek Hanım?
Merhaba. İyiyim, teşekkür ederim.
Bak sana çilek diyorum.
Sizler nasılsınız?
Pudralı çilek. <laughs> Yakışıyor, çilek gibisin zaten.
Teşekkür ederim.
Evet, şimdi bakın on üç Temmuz Perşembe akşamı Çınarcık sahilde şimdi bu videoyla çok kişinin kalbine hitap edeceğiz. E, Figen Genç şu anda seyrediyorsa onu da sevgiyle buradan saygıyla sevgiyle ne yapıyorum? Selamlıyorum. Çünkü kendisiyle birkaç kez radyoda bana konuk olarak gelmişti. Ve kendisinin de e, emeğim vardır yani. Figen Genç'te emeğim de vardır. O da kendi zaten bunu asla yalanlamaz. Onunla bütünleşmiş bir şarkı var şimdi. Nazende Sevgilim. Herkes bunu Figen Genç yorumuyla televizyonlarda, radyolarda klibi olsun, şarkısı olsun şu an halen daha yayınlanıyor. Ve biz şimdi bunu Çilek Hanım'dan dinleyeceğiz ve Figen Genç'e bir kez daha buradan sevgilerimizi tabii göndermiş olacağız. Çünkü dediğim gibi onunla bütünleşmiş bir şarkıydı. Bakalım Çilek bize bu şarkıyı nasıl seslendirecek? Hazır mısın? Hazırsan o zaman ben şimdi susuyorum ve seni dinliyoruz. Bu arada e, biz buna şey diyoruz, akapella yapacak bize Çilek. Akapella olarak söyleyecek, bakalım nasıl olacak. Haydi bakalım.
Değdi saçlarıma bahar küleği, Nazende sevgilim yadıma düştü. Hayır.
Yanlış tondan girdim.
Ya. Değdi saçlarıma bahar küleği, Nazende sevgilim yadıma düştün. Her evin bahtına bir güzel düşer. Sen de tek benim yadıma düştün. Nazende sevgilim yadıma düştün. Sen de tek benim yadıma düştün. Nazende sevgilim yadıma düştün. Sensiz dağ döşüne çıktım bu sefer. Öttü kumru gibi gülşen laleler. Beş niye yalgızsın sordular eller. Böyle bir üzgünüm yadıma düştüm. Nazende sevgilim yadıma düştüm.
Peki Çilek, çok güzel, alkışlayalım. Evet, seyircilerimiz alkışlıyor. Ben onları göstermiyorum ama. Şimdi ben hiç videoyu durdurmasam, böyle bu tarzda böyle başka bir şeyle hemen bir daha devam edebilir misin? Kısa bir şey aklına. Kısa bir şarkı mesela. İster bu tarz olsun, ister fantazi olsun, ister Türk sanat müziği olsun. Bak videoyu durdurmuyorum.
Tamamdır.
Çünkü çok keyiflendik, hoşumuza gitti. Senden bu çünkü ikinciden sonra kapatacağım ya, üçüncüsü olmazsa diye hani biraz uzun tutmuş olalım videoyu.
Seni dert etme.
Haydi bakalım.
Bazen bana gelir gider seni dert etmeler, seni rüyalarımda hapsetmeler. Yıldızların hırsızları mı var? Tutamam tutamam hep yeni bir gün doğar. Başka bir evrende en güzel halinle, sen hayata karış, ben daha da biteceğim. Kırgınım kendime, üşüyorum gölgende. Henüz bilmesen de belki bir gün gideceğim. Hiç gerek yok daha fazlasına.
Bu kadar mı? Peki ben Çilek bir şey soracağım. Senin bir eğitimin var mı, müzik eğitimi?
Hayır.
Kendi kendine eğittin.
Evet.
Herhangi bir ders almışlığın var mı?
Çok uzun bir süre önce eee, müzik söylemeye, müziği tamamıyla bırakmıştım. Şimdi tekrardan başladım, tekrardan söylüyorum, tekrardan sesim yoğrulsun, bir kıvamına ersin istiyorum. Şu anlık bu kadar söyleyebilirim ama e, evet, bu biraz benim için hem e, gerekli bir eğitim gerektirecek hem de e, biraz yorulmam lazım.
Yani sahnelere çıkmak, şarkılar söylemek istiyorsun. Peki sen Çilek kaç yaşındasın?
Ben yirmi bir yaşındayım.
yirmi bir yaşındasın.
Evet.
Daha yolun başında sayılırsın.
Evet.
Evet, işte senin şu anda bu videolarında, çekmiş olduğumuz bu videolarla halka bir parça daha yakından tanıtma fırsatına nail olmuş oldum. Doğru Adam Erdem olarak buna bir katkım olduğu için ne mutlu bana diyorum. O zaman şu anda hep kameramız seni gösteriyor. Bu yüzü görsünler. Ümit ediyoruz ki belki azminle, çabanla yakın zamanda, yakın bir gelecekte iyi bir noktaya, seviyeye gelirsin.
Öyle oldu.
Senin de evet tezahüratlar geliyor. Ama ben sadece seni gösteriyorum. Sadece seni gösteriyorum. Ee, ama bir canlı yayın yaparsak arkadaşların hepsini tabii çekeceğiz. O zaman sana yolunda başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
İnşallah yolun açık olsun. Her daim hayatta ne istiyorsan böyle güzel şeyler, İnşallah Allah sana o istediklerini, o dileklerini yerine getirsin inşallah.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
O zaman videoyu kapatıyoruz. Bir de canlı yayın yaparız daha sonra. Seyircilere bir şey söylemek istiyor musun?
Sizi çok seviyorum şimdiden. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.
Peki.
Sağ olun. <laughs> Çok cici bakın kendinize.
Peki o zaman halkımız, yorumlar halkımızdan.
Sağlıcakla kalın.
Oldu efendim, Doğru Adam Erdem olarak hepinize mutlu akşamlar dileklerimi sunuyorum. Yalova Çınarcık'tan sevgiler, saygılar.